Evet, burası Ekim başında yapmış olduğumuz daire. Basamaklardan ve duvarlardan başlayarak boyaları yaptık. Burası depo çelik kapıyı yaptık. Buradan daireye giriyoruz. Yerlerin fayansı bu şekilde. Yatak odası. Parkeleri, camları yapıldı. Stop yerleri yapıldı. Kapıları takıldı. Çok güzel bir şekilde. Burası salon. Burası TV ünitesi. 24 metrekare salon. Buradan kış bahçesine çıkışımız var. Böyle geldiğimiz zaman bizi cam balkon karşılıyor. Bu şekilde 24 metrekare kış bahçesi yaptık buraya. Asma tavan yaptık. Bu şekilde güzel bir kullanım oldu. Buradan da ışıklarımız yanıp sönüyor. Bu şekilde. Buraları komple boyadık. Dışarıdan görünüşü bu şekilde. Bütün izolasyon işlemlerimizi bitirdik. Kış bahçesinden geldiğimiz zaman salona giriyoruz. Salondan koridor burası. Burası çocuk odası. Böyle bir ardiye yaptık. Böyle. Işığı buradan çalışıyor. Kapattık. Burası mutfak. Bu şekilde. Kombimiz burada. Havalandırma deliğimiz. Kapaklarımız frenli. Çekmecelerimiz frenli. Mutfağımız bu şekilde. Burada asma tavan uygulaması yaptık şu bölgeye.
Spotlarımızı döşedik. Hepsi uyum içinde. Buraya gelecek olursak mutfağın sol tarafında kalan sağ tarafında buraya vitre bir gömme rezervuar koyduk. Burada niş işlemi çalıştık ve ışık döşedik. Aynada da var. Daha sonra yapacağız. Buraya özel bir dolap yaptık. Burası da aynı şekilde. Buraya çimstone mermer kestirdik. Çanak lavabo kullandık. Bu şekilde videomuz devam ediyor. Buraya bir boy dolabı yaptırdık. Buraya kirlilik sepeti uygulamamız var. Bu şekilde. Burası çamaşır kurutma. Burası da duşakabinin içerisi. Bu şekilde müşteri bir duşakabin tercih etti. Robot duş setimiz de içerisinde. Daha çalışmalar bitmedi. Bittiği zaman da gene paylaşacağız. Bu şekilde.